Selam. Ben Kuala. Bugün farklı bir oyun oynayacağız. Ama oyuna başlamadan önce bir abone olup like atmayı, bir de güzelinden bir yorum atarsan hani çok güzel olur. Hani öyle. Ah. Öncelikle bugün oynayacağımız oyun Forgive Me Father 2. Boomer Shooter FPS türünde bir oyun. Cthulhu'dan ve Lovecraft temalı bir oyun. Ya, bol aksiyon göreceğiz ya. Öyle hissediyorum. Yani o zaman hadi başlayalım. Hard girdik. Başladık ya. Müziği çok güzel bu arada. Müziği inanılmaz güzel. Oh. Yeni oyunumuza başlıyoruz. Normal. Start a new game. Forgive Me Father 2. Abi çok güzel görünüyor oyun ya.
I finally defeated you.
Seni sonunda yendim.
To deceive me again with even more lies.
Beni fazla yalanlarınla kandırıyordun.
I won't. Will uncover the truth.
Teslim olacaktım ama yenilmeyeceğim falan dedi.
Was it all a dream?
Hepsi rüya mıydı?
What is happening?
Ne oluyor? Oha. Oyun, alo.
I only... Your soul was fighting its nightmares while your body was locked in a cell to darkness.
Ruhun kabuslarla savaşıyordu.
Darkness residing in your heart.
Kalbindeki karanlıkla.
It's beyond my comprehension.
Algımın ötesinde.
The one who seeks the truth must first face their demons.
Doğruyla yüzleşmek isteyenler kendi şeytanlarıyla yüzleşmeli dedi. Central Lunatic Asylum.
That's what he's talking about. There's something wrong with this place. That's for sure.
Kötü şeyler kapıda.
Wake up. About darn time.
Uyanmalısın dedi. Oha. Oha. İlaçlar. Oha! Sifon çekebiliyoruz. Kapağı kapandı.
Tabii ki sifonu çektikten sonra kapağı kapatmalıyız.
You got a knife in your pocket. You'll be needing it, mark my words. Get your hide out of this cell. They're coming for you.
Oo, benim için geliyorlarmış. Dedi ki cebinde bir bıçak var. Hazırda tut, ihtiyacın olacak, senin için geliyorlar dedi. E adam kaçmış buradan. Abi atmosferi çok korkutuyor şu an beni ya. Şeye baksana. Müziğe bak. Çok gerici değil mi?
Where did everyone go?
Herkes nereye gitti?
What the hell is going on here?
Burada ne oluyor böyle dedi. Tırsmamak mümkün değil bu arada ya. E kapı arkamdan kapandı. Alo. Abi çok karanlık ama aa. Selamun aleyküm. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Abi selamun aleyküm.
Did I just kill a man? Forgive me.
<laughs> Aa, tek vuruşta gitti. Babuş. Daha demin bir adam mı öldürdüm? Peder beni affet dedi.
Door open.
Buradan da geçemiyoruz. Door open.
If I encounter more, it'll be harder to hurt me.
Ama abicim. Revolver var içeride.
I heard them doctors holding a firearm in the on-call room. Supposedly for your own safety, they say. But why do doctors need a weapon? I could definitely use it now. They're psychopaths. Take a gander upstairs. I think you'll find a passage.
Diyorlar ki doktorlar <sighs> ellerinde bir silah tutuyorlarmış. Silah tutuyorlarmış. Neden böyle bir şeye ihtiyaçları olsunlar ki? Dedi. Aa, zıplayabiliyorum.
Zıplayabiliyormuşum. Oh! Oha, çok inanılmaz ya. Ama grafikler güzel de. Şu canı alalım.
I feel a little better.
Gerilmemek elde değil ki.
I have no way to escape. I need more ammunition.
Ho! Oh! Mermim niye az? Hasar almadım. Hasar almadım. Çok iyi oynuyorum. Let's go. Aa! <laughs> Ben de hareket ediyorum şey ettikçe. Abi. Oha.
Locked doors, eh? Find a key and you can get through.
Kilitli kapılar ha. Hadi o zaman anahtarı bulalım. Ama bana vurmasaydın be dayı. Bana vurdu. Abi inanılmaz. Aa, la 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 la, selamun aleyküm.
Be careful with that.
Ha! Ha!
Müzikler çok iyi. Hasar yedik. Pompalıyı şu an kullanmam. Pompalıyı vallahi şu an kullanmam. Nerede o? Aa, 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 aa. Dur, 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 dur. Böyle ödüllendirecekse o oyun beni, ben okeyim ha. Aa, bu alınabilen bir şey miydi yoksa ya? Dur, bir tane daha gördüm, bir tane daha gördüm, bir tane daha gördüm. Şey, saat var böyle duvar saati gibi. Şu. Baksana. Let's go. Beceremedik. Oo, buradan yukarı çıkılıyormuş. Ben hiç farkında değilim mesela.
If I have to go further, I need to charge it and monitor the battery level.
Benim geldiğim yer burası değil mi? Ha, benim geldiğim yer burası. Abi böyle bir şey yapabiliyorsam niye bunu buraya koydunuz ki? Hayır ya. Aa! Elindeki kafayı kafasına koydu.
Vallahi fıçı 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 diye dolanıyorum, yemin ediyorum. Hayır, burası değil. Kaç kaç kaç. Ama abi. Ah! Bunlar ne? Checkpoint. Checkpoint de. Abi ben nereye gidiyorum?
You gotta destroy whatever's sprouting in that passage, I reckon.
Abi revolver'ın içinde ne var? Öyle şey gibi, neyse. Ha. Ya bir de headshot atınca. Ha. Ha. Oh shit. No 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 no. Ah ah ah. Abi.
You gotta destroy whatever's sprouting in that passage, I reckon.
Oh. No. Oh oh. Oo, tehlikeli. Tehlikeli oluyor. Ama abi onu da nasıl yedim ya?
Bunu da health verdi, onu da şimdi verdi ya. Mavi anahtar, mavi anahtar aldık. Ya ben onu nasıl yedim ya? Canım kalmadı. Alo. Unlock new token. Of, daraldım ve gerildim. Gerildim ve daraldım. Her ikisi de. Şuradaki canı alacağım. Çok zekice düşündüğüm bir şey. Of. Revolver'da hiç... Kırmızı anahtarı nasıl bulacağım ben? Oo. Oo, şimdi anladım. Şimdi anladım. Yok, anlamadım. Galiba anladım. Anlamadım.
Abi ben buradan geldim. Üstten devam edeceğim sanırım ama abi cidden anlamadım. Benim o tarafa geçebilmem lazım. O tarafa geçebilmem lazım ama o tarafa geçemiyorum. Neden acaba? Uf, hayır şuradan. Abi çok saçmaladın şu an oyun. Daraldım. Abi benim bu tarafa geçmem lazım. Alo. Ben koca bir salağım. Cidden öyleyim bak. Geber. Al. Öl. Sen de öl. Seni bıçakla öldüreceğim. Selamünaleyküm. Oh. Burayı kolay geçtiğimi düşünüyorum şu anda. Beni aşağı düşürmeye çalıştın ama yemezler. O birbirlerine vurdular. Öyle bir şey var mı? Abi burayı da açtık. Bu ne zorlu şeymiş ya. Bunları verdiğine göre sen beni çok fena uyutacaksın. Uyutmayacaksın da kötü kötü şeyler yapacaksın. Bak bu saatlerde bir şey var.
Çok değişik bir yer bura. Dark Tom. Hayır ya. Çok vuruyorlar. Finish level. Kalalım mı gidelim mi? Abi bitiriyorum. Çok fazlalardı ya. E bitti mi? Tam yaşlıyı. Gidelim. Bak bak saatler, bak saatler burada şeymiş bak. 6 tane saat yok, 19 tane varmış. 20 dakikada bitirmişim. Muazzam. Lan yanında mantar büyüyor.
It was just a dream. A nightmare. Rough night, eh? Them doctors are waiting for you. Something bothering you? Let go of the trauma and share your fragments of memories. Don't you worry, them doctors are the best in the whole county.
Beldenin en iyi doktorları buradaymış. Diyor ki zor bir gece miydi? Yani ben de diyor ki benim karakterim bu arada bir peder. Diyor ki sadece şeyden uyandık bu arada, kabustan uyandık.
Doktorlarına bir uğra, beldenin en iyi doktorları bunlar falan filan dedi. Kafamızın içindeki ses ama. Yani. Dayı ne yapıyorsun? Don't open madness inside. Şeye benzememiş mi? The Walking Dead'de Don't Open Dead Inside diyordu ya. Oh shit. Dayı ne yaptınız burada? Benim odam daha güzel. Şunun dışında. Dayı kendinden geçmiş. Dayı senin burada ne işin var? E bunlar bizi daha demin kovalayan yaratıklar değil mi abi? Kapa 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 kapa. Yok öyle bir şey. Giden günlerim oldu. Seni anmadım, yola bakmadım. Hayla. <clears throat> Şey tamam.
I sense something strange here, like memories.
Burada garip bir şey seziyorum. E abi. Şaka yapıyorsun. Abi silahlara bak, kalever. Abyssal Shadows. O parçaları, token fragmentları aldığımda şey çıkıyor demek ki. Bu neymiş? Misrefon. Ammunition isn't cheap but don't worry, we got you covered. Eğer diyor atışını kaçırdığında düşük bir şans ile mermin gitmez diyor.
Lifesteal falan. Ya, güzel şeyler bunlar da. O oyunun yeni bölümü orada şey yapıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani güzeldi ya. Biraz abartmış olabilirim. Ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Aa, bu arada kendine bakmayı unutma. Hadi baş baş.